Evet, iletişim araştırma ve iş konusunda bilgisayar ağları. Şimdi bakacağız. Evet, şurada internet nedir? İnternet ve bilgisayar ağları ilk konumuz. İnternet nedir? Dünya genelinde bilgisayar ağlarını ve kurumsal bilgisayar sistemlerini birbirine bağlayan elektronik iletişim ağıdır. Yani internet dünya üzerindeki ister özel kişisel olsun ister kurumsal bilgisayarları birbirine bağlayan bir ağdır. Yani dünya genelinde internette ne olduğuna bakarsanız bir bilgisayar ağı. İnternet yerine zaman zaman kısaltılmış olarak net sözcüğü de kullanabiliriz. Yani nete girdim, işte nette şu dosyaları aradım falan gibi net kısaltması olarak söylenebiliyor. Peki internetin tarihçesine bakalım. 1969 yılında Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı bünyesindeki İleri Araştırma Projesi Ajansı tarafından ortaya çıkartılmış. Yani üzerinde çalışmalara başlanmış. Ortaya çıkarılmış derken ya bu gidip bir yerde bulunmuyor yani. Böyle bir iletişim şekli üzerinde çalışılmaya başlamış 1969 yılında bakın. Daha sonra tabii çocuklar her yeni teknoloji öncelikle askeri alanlarda kullanılır. Yani yeni teknoloji her zaman için önce askeri alanlarda kullanılır. Sonra sivillerin kullanımına açılır. Sonra Amerika'da da bu daha sonra sivillerin kullanımına açılmış. Ve Türkiye internette Nisan 1993'ten beri bağlıdır. Tabii direkt Nisan 1993'te evlerde internet yok çocuklar. O önce üniversitelerde, devlet kurumlarında denendi. Yani ilk bağlantı bakın Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde, ODTÜ'de yapılmış. Ankara'da olan üniversitede. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birinde bu denenmiş. Sonra da işte Türkiye'de çeşitli kurumları, üniversiteleri de kullanıldıktan sonra ev kullanımlarına da başlanmış. Bilgisayar ağı ne demektir çocuklar? Bilgisayar ağları. İki ya da daha fazla bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya bilgisayar ağı denir. Yani diyelim işte şöyle örnek vereyim. Mesela internet kafede diyelim 10-15 bilgisayar vardır. Buna ne denir? Bilgisayar ağı. O bilgisayar ağı sayesinde zaten internet paylaşılır. Veya diyelim bilgisayar sınıfları veya buna benzer kurumlardaki bilgisayarlar hep bir bilgisayar ağına bağlıdır. Yani siz bir fazla bilgisayarın olduğu bir ortamda bilgisayar ağı oluşturmazsanız her bilgisayarın yanına bir modem koymanız gerekir internete bağlanabilmesi için. Düşün yani bir kurumda 10 bilgisayar var. Bilgisayar ağı kurmazsanız 10 tane modem, 10 tane telefon hattı gerekir. Onun için bilgisayar ağı bize bu gibi durumlarda da işe yarıyor. Ağ üzerindeki bilgisayarlar birbiriyle bilgi alışverişinde bulunabilirler. Evet, yani internet dışında ağdaki bilgisayarlar da birbirlerindeki bilgileri kullanabilirler. Mesela bir konuyla ilgili bilgiler bir bilgisayarda olabilir. Başka bir konuyla ilgili bilgiler bir bilgisayarda olabilir. Ama bunu hepsini birden yüklemeye gerek yok. Diyelim ben Ali isimli birinin bilgisayarında benim işime yarayacak bilgiler var. Her zaman ulaşıp kullanabiliyorum. Ve benim bilgisayarımı kopyalamaya gerek yok. Zaten oradan ulaşabiliyorum. Misal. Yani veya bende başka bir bilgiler başkasının işine yarıyor. Onu da benim bilgisayarımdan ulaşır. Yani bilgisayar ağının böyle faydaları var. Şimdi bilgisayar ağları neden kullanılır çocuklar?
Bir bilgisayar ağı kurmanın en temel nedeni ağdaki bilgisayarlar arasındaki iletişim kurmak. Arasında iletişim kurmak. Evet, bilgisayarlar birbiriyle iletişim kurabilir ağdaki. Örneğin ağ üzerindeki bir bilgisayarda yer alan müzikleri ağdaki diğer bilgisayarlar kullanabilir, çalabilir. Yani şöyle düşünün. Bende 10 GB bir müzik arşivi klasörü var. Bunu ben her diyelim çalıştığım yerde herkese veya kullandığımız ortamda herkese kopyalamama gerek yok. Paylaşımı alırım. Paylaşımı açarım. Herkes benim bilgisayarıma ulaşıp bu müzik arşivine veya film arşivine neyse ulaşabilir. Yani herkese tek tek bunu kopyalamaya gerek yok. Bilgisayar ağlarına şu sebeplerden dolayı ihtiyaç vardır. Dosya paylaşmak. Evet, söyledim zaten. Yazıcı, tarayıcı gibi donanımları paylaşmak. Bu da şöyle çocuklar. Özellikle kurumlarda ya devlet kurumlarında, özel kurumlarda da olabilir. Birkaç kişinin olduğu yerde tek yazıcı konur ortaya. Herkes çıktısını alınca gidip oradan kağıdı alır gelir. Şimdi bunun hem maliyet hem yer açısından avantajı var. Yani şöyle düşünün. Bir ortamda 5 kişi çalışıyor. Buraya 5 tane yazıcı koyarsanız hem ne olur? Masraf artar değil mi? O 5 yazıcının işte toneri var. Yani şöyle toner masrafı yakın olabilir de arızası var. 5 ayrı yazıcının ondan sonra bunun çeşitli bakımları var veya bunun yanında bir de kapladığı yer var. 5 tane ayrı yazıcı yer kaplayacak ortamda. Bunun yerine ne yapılıyor? Bilgisayar ağı kullanılarak yazıcı ağda paylaşım açılıyor. Ve ne oluyor? Bir yazıcıyı 5 kişi kullanabiliyor. Daha fazla da olabilir de ben şimdi örnek veriyorum. 5 kişi bir yazıcı kullanabiliyor. Hem ortamdan yer israfı olmuyor, hem para israfı olmuyor. Değil mi? Hem de daha düzenli bir ortam oluyor. Birbirleriyle iletişim kuran yazılım oyunları kullanmak için de bilgisayar ağına gerek vardır. Evet, yani birbirleriyle iletişim kuran yazılımları kullanabilirsiniz. Mesela internet üzerinden oyun oynuyorsun. Aslında bunun da temeli bilgisayar ağıdır. İnternette bir bilgisayar ağı olduğuna göre. Yani internet üzerinden de oyun oynarken aslında bilgisayar ağı üzerinden oyun oynamış oluyorsunuz. Online oyunlar diyorsunuz ya. İnternet hizmeti, evet, bu çok işimize yarıyor. Şimdi bizim okulumuzda mesela internet hizmeti gibi çeşitli servisleri paylaşmak için demiş. Bizim okulumuzda en önemli amacı bu. Neden? Şimdi bizim diyelim 25-26 akıllı tahtamız var okulumuzda. Bilgisayar ağı kurmazsak eğer bu interneti bunlara eriştirmek çok masraflı, çok düşünsenize her sınıfta ayrı bir modem telefon hattı. Zaten bunların her biri ayrı arıza verme ihtimali yüksek. Ama ne oluyor? Bilgisayar ağı kurularak okulda bu bilgisayarlar tek bir yerden internete bağlanabiliyor. Ağ üzerinde cihazların kontrolü ve yönetimini sağlamak. Evet, ağ üzerinden diyelim güvenlik kameraları veya bu gibi hareket sensörleri, her şeylerin kontrolünü sağlayabiliyorsunuz bilgisayar ağı üzerinden. Yani şimdi bizim aslında internet dediğimiz şey, çocuklar bunu unutmayın. İnternet üzerinden şunu yapıyorum. Aslında bilgisayar ağıdır. Bilgisayar ağı üzerinden sen gidiyorsun mesela E-Devlet'ten bir şey yapacaksın. Aslında orada devletin bilgisayarlarına, büyük o kapasiteli bilgisayarlarına bağlanıyorsun. Bilgisayar ağı üzerinden yapıyorsun.
Şimdi bilgisayar ağı kullanmazsak ne olur bakalım. Bilişim sınıf teknolojileri sınıfımızda tüm bilgisayarlarımızdan çıktı alınabilmesini istiyoruz. Bu durumda her bilgisayar için ayrı yazıcı satın almamız gerekir. Düşünün yani şurası 5 bilgisayarlı bir yer. Her bilgisayar için ayrı yazıcı. Çözüm nedir peki? Bilgisayar ağı kurmak. Fakat eğer bilgisayarlarımız arasında bir ağ bağlantısı kurar isek hem gereksiz masraftan hem de onlarca yazıcıyı koyacak yer bulma derdinden kurtulmuş oluruz. Bakın şu ağ kurulmamış hali, şuradaki 4 bilgisayar. Şurada bilgisayar ağı kurulmuş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 bir de 6. Şuradaki bilgisayar ağı kurulmuş hali. Sadece şu bilgisayara yazıcı bağlanmış. Bunlar da buradan çıktı alabiliyor. Evet, buradan. Yani istediği yerden gönderip burada alıyor. Ya bu illa bu yazıcı bağlandı diye bu bilgisayarın yanında durmasına gerek yok mantık olarak. Ortada bir yerde durabilir. Uzun bir kabloyla. Yani buna bağlandığını fark bile etmeyebilirsiniz. Peki ağ bağlantısı nasıl kurulur çocuklar? Bilgisayarlar arasında ağ bağlantısı kurmak için bazı yazılım ve donanımlara ihtiyaç var. Evet, bakalım. Öncelikle çocuklar bilgisayarlarımızı çalıştırmak için işletim sistemine ihtiyaç var. Değil mi? Hemen Google'a bir bakalım mı? Neydi işletim sistemi? Evet. Şurada görsellerden bakalım. En çok kullandığımız işletim sistemi. Şuradaki logosunu gördüğünüz önce Windows var. Değil mi? Sonra Linux var. Bu yine Windows'a benzer ama çok kullanılmayan bir işletim sistemi. Bizim şimdi %99 herkeste Windows var. Apple'ın işte işletim sistemi var. Android var. iOS var. Apple'ınki macOS bilgisayarlarda. Yani şunu şu anda bilemedim. Ama yani çeşitli işletim sistemleri var. Şurada. Pardus gibi. Ama bizim şu anda bilgisayarlarımızda olan Windows. Evet. Önce işletim sistemi lazım. Bilgisayarların çalışması için işletim sistemi Windows'umuz olacak. Yani diğerleri bilgi olarak bilin de yani genelde kullanılmıyor şu anda. Bizim tarafımızdan çok kullanılan işletim sistemleri değil o Linux'tu falan. İşletim sistemimiz olacak. Ondan sonra bir tane Ethernet kartımız olacak. Ethernet kartı ne çocuklar? Şu bilgisayarımızda Ethernet kartı. Bakın. Şöyle bir girişi olan yer var bilgisayarımızda. Bu dizüstü de olsa, masaüstü de olsa. Şunu dizüstü diye aratayım görürsünüz. Görsellerde. Şu şekilde dizüstü bilgisayarda giriş olan bakın bir yer var. Bakın şurada görüyorsunuz. Şurası. Yani şu şekilde bakın. Bilgisayar kurmak için gerekli Ethernet denir bunun adına. Bakın internet değil şurada. Ethernet girişi. Bu da Ethernet kablosu.
Bakın Ethernet kartı gerekiyor. Ethernet girişi yani bilgisayarda. Şimdi hemen bu konuyu bir açıklık getireyim. Öğretmenim işte ben kablosuz da internete bağlanıyorum. Evet, kablosuz Ethernet kartı var o zaman. Bakın. Yani illa kablo olmayacaksa kablosuz Ethernet kartı. Yani o da işte bilgisayarın içinde bu anten olmuyor da bu masaüstü bilgisayarlar için dizüstü bilgisayarlarda şu şekilde daha küçük kapasiteli bilgisayarın içinde oluyor. Kablosuz Ethernet kartı. Ya biz şimdi temel olarak görüyoruz. Yani kabloyla bilgisayar ağı nasıl kurulur? İşletim sistemi olacak. Ethernet kartımız olacak. Biraz önce gösterdim. Ethernet kablomuz olacak. Yani ucunu Ethernet. Çocuklar neden Ethernet? Yani bunun ismi bu. Teknolojinin ismi bu. Şu kablodan olacak bilgisayar ağı kurmak için. Ve bu kablonun takılacağı modem veya dağıtıcı. Bakın. Modem 4 girişli modem değil de arkası. Yani bilgisayar kurmak için ya şöyle girişleri olan bir modeminiz olacak. Bakın 4 tane girişe izin veriyor. Diğerleri telefon hattı falan. Ya böyle bir şey ya da dağıtıcı bir tane dağıtıcı hub deniyor. Veya şöyle bir dağıtıcı ihtiyacınız olacak. Buraya işte bütün bilgisayarları bağlayacaksınız. Bir şey için. Şu şekilde. Bu da 8 tane izin veriyor. Yani şimdi toparlarsak öncelikle bilgisayar kurmak için bilgisayarımızı açacak işletim sistemi Windows'umuz olacak. Ethernet kartımız olacak. Yani bu masaüstü de olabilir, dizüstü de olabilir. Yani her dizüstünün yine Ethernet girişi olur ya. O yoksa bile kablosuz Ethernet var. Sonra kablolar olacak. Ethernet kablosu ve daha sonra bunun takılacağı modem veya işte dağıtıcı olduktan sonra bilgisayar ağı kullanabiliriz. Bilgisayar ağını kurabiliriz pardon. Şimdi örnek ağ bağlantısı burada gösteriyor. Ağ kablosunun bir ucu bilgisayarın Ethernet girişine. Bak şunu düşünün. Şu Ethernet kartını şurada büyütülmüş gösteriyor. Ağ kablosunun bir ucu bilgisayarın Ethernet girişi, diğer ucu modeme takılır. Veya modem yoksa dağıtıcıya, yani modem gibi girişleri olan dağıtıcıya takılır. Aynı işlem diğer bilgisayarlar için de takılır, yapılır. Bak bu da aynı şekilde Ethernet bir ucu modemde, bir ucu bilgisayarda. İşletim sistemi üzerinden de gerekli ayarlar yapıldıktan sonra ağ bağlantısı tamamlanmış olur. Evet, bu şekilde çocuklar. Bakın işletim sistemi, ağ kartı, kablo ve modem veya dağıtıcı olduktan sonra bilgisayarları ağa bağlayıp bu şekilde bilgisayar ağı oluşturabilirsiniz. Şimdi bilgisayar ağlarını büyüklüğüne göre biz şurada 7 gruba demiştim. Biz 3 grubunu bileceğiz. Pardon, tıklamış bulundum oraya. Hemen bakalım tekrar. Bilgisayar ağlarını 3 gruba ayırabiliriz çocuklar. Hemen tekrar oraya geliyoruz. Evet. Şurası.
Üç çeşit ağ türü vardır. Yerel ağ, en küçük ağ budur çocuklar. İngilizcesi Local Area Network'tür. Yani kısaltılmışı LAN'dır. Yerel alanı. Metropol alanı, Metropolitan Area Network yani MAN'dır kısaltması. Üçüncüsü de geniş alanı WAN yani Wide Area Network. Yani küçükten büyüğe yerel alanı, metropol alanı, geniş alanı. Şimdi yerel alan ağı çocuklar en küçüğü birbirine yakın aynı oda veya bina içerisinde yer alan bilgisayarların bağlanmasıyla oluşur. Yani şu bir bina içinde bilgisayarların bağlanmasıyla oluşan ağ yerel alanı yani LAN, Local Area Network denir. Örneğin bir iş yerindeki, okuldaki, hatta evimizdeki bilgisayarları birbirine bağlayarak oluşturduğumuz ağ yerel alan ağıdır. Yani bizim okulumuzdaki şu andaki bilgisayar ağı da yerel alanı. Yani gittiğimiz sağlık ocağı, o da yerel alanı. Yani ufak bir bina içinde kalan bilgisayar ağlarına yerel alan ağı denir. Bunun bir büyüğü metropol alanı, İngilizcesi Metropolitan Area Network. İçerisinde birden çok yerel ağ bulunduran bilgisayar ağlarıdır. Mesela bir üniversite kampüsü. Farklı farklı binalar var değil mi üniversitede? Bunların bağlanmasıyla oluşan ağ metropol alanı denir. Veya bir büyük bir iş yerindeki farklı binaları olan bir iş yeri diyelim. Bir şehir veya bölgeyi kapsayan ağ. Bunlar hep metropol alanı. Örneğin bir ildeki bankaların farklı şubeleri. Bunların birbirine, o şubelerin kendi içindeki ağlara yerel alan adı denir. LAN yani Local Area Network. Ama şubelerin birbiriyle bağlanmasıyla oluşan ağ metropol alanı denir. Son olarak geniş alan ağı. Bir ülke ya da dünya çapında aralarında yüzlerce veya binlerce kilometre mesafe bulunan bilgisayarların birbirine bağlanmasıyla geniş alan ağı oluşur. Bakın, ülke veya dünya çapındaki ağların, bilgisayarların birbirine bağlanmasıyla oluşan ağ geniş alan ağı denir. Tabii ki bilinen şu andaki en büyük geniş alan ağı internettir. Dünya çapında bilgisayarları birbirine bağlıyor. Bakın, tekrarlayalım. Bir bina içinde ise en küçüğü yerel alan ağı yani LAN. Birden fazla binadan oluşan veya bir şehri kapsayan ağlar metropol alan ağı, Metropolitan Area Network MAN. Birkaç tane şehri veya bütün ülkeyi veya dünya genelinde kurulan ağlar geniş alan ağı, Wide Area Network. O da neymiş? En büyük geniş alan ağına örnek internet. Bak, dünya genelindeki bilgisayarları birbirine bağlıyor. Evet, şurada dosya paylaşımı ile ilgili birkaç soru sormuş çocuklar. Bilgisayarlar birbirine bağlanabilir mi? Evet, bilgisayar ağıyla bağlanabilir. Bilgisayar ağlarıyla bağlanabilir, değil mi? Evet. Birbirine bağlanmış bilgisayarlardan oluşan gruba ne denir?
Bunu cevaplamadan önce şunu biraz daha açayım. Yani bilgisayarlar birbirine işletim sistemi, Ethernet kartı, ne vardı başka? Ethernet kablosu ve modem veya dağıtıcı kullanılarak bağlanabilir. Daha detaylı. Ve şunun cevabı ne olacak çocuklar? Birbirine bağlanmış bilgisayarlardan oluşan gruba ne denir? Cevap? Bilgisayar ağı denir değil mi? Evet. Bilgisayarların birbirine bağlanması sayesinde ne yapılabilir? Kim söyleyecek? Bilgisayarların birbirine bağlanması sayesinde ne yapılabilir? Evet. Hemen cevabı dönüyoruz. Yukarıda var aslında. Bilgisayarların birbirine bağlanması sayesinde dosya paylaşılabilir. Yazıcı, tarayıcı gibi donanımlar paylaşılabilir. Birbiriyle iletişim kuran yazılımlar kullanılabilir. Oyunlar oynanabilir. İnternet paylaşılabilir. Ve ağ üzerinde çeşitli cihazların kontrolü bilgisayar ağı üzerinden yapılabilir. Evet. Burada cevabı. İnelim aşağıya. Ne demiş? Bilgisayar, evet, bunu söyledik. Bilgisayarlar birbirine ne ile bağlanır? Evet, kim söyleyecek? Bakalım buna. Bilgisayarların birbirine bağlanması için çocuklar ne lazımmış? Önce bir işletim sistemi, sonra Ethernet kartımız, kablolarımız ve modemimiz lazım. Dağıtıcı da olabilir. Bunlar sayesinde bilgisayarlar birbirine bağlanabilir. Evet, aşağıdaki fotoğraflarda yer alan ekipmanların isimlerini ve görevlerini yazalım. Evet, bu ne çocuklar? Biraz önce gösterdim. Ne bu? Ethernet kartı. Ethernet kartı bilgisayara ağ kablosuyla gelen bilgilerin aktarılmasını veya çıkan bilgilerin gönderilmesini sağlar. Peki bu ne? Ethernet kartı. Pardon, Ethernet kablosu. Şimdi kafam bunda kaldı. Ethernet kablosu. Bu da ne oluyor? Bu bakın buraya girişi uygun olan bir kablo. Bu da işte verinin aktarılmasını sağlayan kablo. Bakın internet kablosu değil yalnız. Bunu iyi anladın. Ethernet. O teknolojinin adı oymuş. Bilgisayar ağlarının birbirine bağlanması sonucu ortaya çıkan uluslararası bir iletişim ağının adı nedir? Kim söyleyecek? Bilgisayar ağlarının birbirine bağlanması sonucu ortaya çıkan uluslararası bilgi iletişim ağının adı İnternettir. Aynı zamanda dünyanın en büyük bilgisayar ağıdır. Evet. Bir bilgisayar internete bağlanmak için neye ihtiyaç vardır? Modeme ve modemle iletişim kuracak kabloya ihtiyaç vardır. Yani bilgisayarla iletişim kuracak kablo veya kablosuz da bağlanabilir. Ama öncelikle bir modeme ihtiyaç var.
Tabii bilgisayarımızda da işletim sistemi olacak. Sayısal verilerin telefon hatları üzerinden iletilmesi için gerekli olan cihaz nedir? Sayısal verilerin telefon hatları üzerinden iletilmesi için gerekli olan çevrim içi yapan cihazın adı modemdir. Evet, ağda yazıcı paylaşımını göreceğiz.